Söz verdiğim gibi topladığım fonları ve akabinde aslında bunu erkene çekmemin sebebi de bir bakıma şu oldu. Topladığım fonlar yakın zamanda alıma kapanacak, sadece satım seçeneği olacak ve akabinde sadece elinde pay olan sahipleri, yatırımcılar kapatacak, satacak ve bunun haricinde de o pay alımına kapatılacağı için içeride sadece belirli bir zümreye aslında verilecek bir pay kalacak. Bu anlaması biraz karmaşık ama şunu söylemekte fayda var. Biraz fon geçmişim olduğu için, hani fon portföy yönetim şirketleri tarafında geçmişim olduğu için bunu içtenlikle söyleyebilirim. İçeride gerçekten parası olan ve hızlı bir şekilde parasını büyütmek isteyen büyük bir kitle var ve bu kitleye aslında verilecek bir kaynak olarak düşünebilirsiniz. Alıma kapatılacak arkadaşlar. 3 fon.